savrulup ter temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı. sana dar gelmeyecek makberi kimler kas? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümer ceddiğine duvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsen taşına. ...sonra gök kubbeyi alsam da ile ...kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle... ...Ebr-i Nisan'a açık türbele çatsam da taban... ...yedi kandilli süre yayı uzatsam orada ...sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken... ...gece mehtabı getirsem yanına... ...türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem... Gündüzün fecriyle abizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, Yine bir şey yapabildim diyemem hatıra. Sen ki son ehli salibin kırarak sadretin, Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Senki ruhumla beraber gezer ecramı atın. Senki asara gömülsen taşacaksın hey alt. Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihan. Ey şehit ol şehit. İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış. Duruyor peygamber. Sən ağlırsan açılmış duruyor peygamber Sən ağlırsan açılmış duruyor peygamber